Bu çok affedersin böyle sinirli gibi değil de hani böyle
Mutsuz çöp adam. Hulk'u gösteriyorum.
hani böyle şey gibi popişimi der gibi bakmış bu.
Çevir bakalım. Çevir bakalım. Abla ne yapıyorsun ya?
Bu popiti.
Niye reklam yapıyorsun? Hadi.
Belki tekrar moda popitli videolar çok güzel izleniyordu. <laughs> Bu kelebek popiti en
Şu görmüş olduğunuz popit.
Başak hadi.
Darmadan.
Çok kötüyüm.
Canım kuzenim.
O zaman bekle Başak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz. Çok değişik ve çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Sen benim taklidimi yapıyorsun.
Keşke çekseydim ya.
Ya
Keşke çekseydim.
ya.
Vay. <laughs>
Ben gülüyorum ya. Bana ne ya?
Tamam sen otur, sen otur boş ver.
Bozuldum ya.
Tamam baştan başla. Hadi baştan.
Tamam hadi hadi başla.
Tamam hadi.
Ha, tamam tamam başla
Hadi.
Ama yapma ya, kızın modunu düşürme.
başla. Ama
Tamam hadi.
Düştü benim modum.
Tamam seni çekiyorum.
şu hareketi yap, şu hareketi.
Tamam seni çekiyorum hadi. Hadi.
Arkadaşlar efsane bir video ile karşınızdayız. En iyi çizen kazanır. Can ve ben. Gördüğünüz gibi bütün boyalarımız hazır. Sadece tek bir problemimiz var. Ben çizimde pek iyi olduğumu düşünüyorum.
Ne işin var burada o zaman?
Gerçekten mi?
Evet.
Ne işin var burada?
O zaman bir şey diyeceğim. Bu bedavadan bir oyun olmasın.
Ne olsun?
Ne olsun?
Ne olsun cezamız?
Vallahi Derya ödülü bana verdirtme de benim paramı alma da.
<laughs>
Ödül değil, ödül değil. Cezalı olsun.
Cezalı olsun.
Ceza.
Ceza olsun.
Tamam.
Ceza dersen bir anda
Aga boş ver videoyu o zaman, bir şey söyleyeceğim.
Dur cezayı düşünelim.
Boş ver videoyu, direkt cezaya geçelim ya. Nasıl olsa yenileceğiz.
Niye?
Cezanın ne olduğunu biliyor musunuz?
Ne olacak?
Biliyor musunuz?
Ne?
Aklımda süper bir şey var.
Ne?
Bunun için çocuklardan yardım alacağım.
Tamam. Cezayı sona bırakalım.
Hadi bakalım.
Söyle ya.
Cezayı baştan söylemezsem abla bence çok hevesli olmayabilirler.
Ay ben biliyorum.
Tamam, ne ceza?
Ben biliyorum.
Ne?
Çocuklara kesin yiyecek bir şey hazırlatacaksın böyle.
Ay.
Sirkeli, sütlü falan karışım değil mi?
Abla nereden biliyor?
Nereden biliyor?
Ben bile bilmiyordum. Bana niye bakıyorsunuz?
<laughs> Bilmiyorum.
Nereden biliyor?
Bana yaptığınız için biliyordur.
Bence yaratıcı ceza fikirleri olanlar şu anda yazsınlar hemen yorumlara.
Değil mi? Bana yaptığı için.
Bence de yazsınlar.
Bence sirkeli şey güzeldir yani. Hani hiç sevmem ama o güzel bir ceza.
Seni teşvik eder belki yapabilirsin ha. Çizebilirsin bir anda böyle bir şey iner sana böyle bir şey.
Yaparım, yaparım. Bir anda evet ince kaslanı çizilir.
O zaman ne yapalım videoya?
Başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boya setimiz var. Herkes her boyayı kullanamaz. Taş, kağıt, makas yapıyorsunuz.
Aa!
Kazanan boyasını seçiyor.
Ha, öyle mi?
Hadi.
Öyle mi?
Tabii.
Ben ne biçim moderatörüm ya? Hiçbir şeyden haberim yok.
<laughs>
Ben böyle süs gibi oturdum buraya.
Hacı bir şey söyle. Acun gibi kafasına göre şey yapıyor ya.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Kural uyduruyor ya.
Bir şey diyeceğim. Bana dedi ki.
Bir dakika. Gülmesene.
Neden?
Sen gülemezsin. Hepsi gülsün. Sen gülme.
Bir şey diyeceğim. Bana hakem sen olacaksın dedi.
Aynen.
Hiçbir şeyden haberim yok. Böyle bakıyorum.
Saksı değilim ben. <laughs>
Haklı değilim ben.
Tamam abla bak tıp. Yaklaşık 2 dakika hiç konuşmayacağım. Hadi bakalım sen yönet.
Tamam, şimdi taş kağıt makasla isteyen istediği boyayı seçecek bakalım.
Tamam hadi.
Öyle dedi yani.
Tamam. Tek sefer mi?
Tek sefer.
Tek. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ah ah ay.
<laughs>
İstediğini seç canım. Onu mu seçtin?
Bunu seçtim.
Tamam. Can sen de istediğini al bakayım.
Şimdi ben de mi istediğimi alıyorum?
Evet.
Evet artık istediğini al.
Tamam.
Diğerlerini gönder gelsin.
Pastellerle çok güzel çiziyorum.
Emin değilim.
Hangi onu mu alacaksın?
Onu alayım ya. Bu keçeli değil mi?
Tamam bunu bana ver, bunu da bana ver. Heh tamam.
Değil değil, o da pastel.
Bunlar artık bende. Tamam şimdi arkadaşlar Derya.
Ay bunlar kaldı mı komple?
Aldım tabii onu kullanacaksın.
Ya bir tane daha alsaydık.
Hayır öyle yok hayır.
İyi, kullanamaz mıyız onları?
Kuru kalem.
Olmaz. Ha kalem olabilir.
Ha pastel.
Oradan kalem bak kalem silgi var onları alabilirsin.
Ha.
Ha, onları kullanalım ya.
Teşekkür ederim.
Heh, tamam kuru kalem deyince anlayamadım.
Evet.
Kurşun kalem yani. <laughs> Şimdi her bir verdiği nesne için size 2 dakika verecek.
<laughs> Kuru kalem.
2 dakika bittiği anda elinizdekini bırakmak zorundasınız. Bırakmayan kaybetmiş olur o turu. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Düzgün koy.
Şimdi Derya bu konuda sana yetki veriyorum.
Ters koy.
Sen nesneyi seçebilirsin.
Hayır, hiç yetki istemiyorum. 2 dakika konuşmayacağım. Grev.
O zaman beni çizeceksin diyorsun.
Kameraman küstü, kameraman küstü. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman ben şöyle geliyorum.
Ne çizeceğiz?
İlk nesnenizi veriyorum. Haydi bakalım. Şöyle Hulk. 2 dakikayı Derya başlar.
Baba daha zorlasaydın ya.
Ya kusura bakma öyle kolay olmaz
Hulk.
Dakikayı bize söyleyecek misiniz peki?
bu işler.
Evet, dakikayı söylüyorum size.
Derya başlatıyor 2 dakikayı.
Bekleyin. Şimdi başladı.
2 dakika başladı.
Evet.
Allah aşkına bakayım nasıl bir şey çıkaracaklar. Cin Ali gibi bir şey çıkarmayacaklarsa ne olayım.
Başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl gidiyor.
Şöyle bir kontrol edeyim.
Çöp adam mı Başak?
<laughs> Hayır baksana çok fena.
Ha?
Başak sanki çok iyi çiziyorsun bir de kapatıyorsun kopya vermemek için.
Oo, canınki iyi gidiyor gibi.
Oo Can iyi gidiyorsun. Hadi bakayım. Hadi bakayım evladım.
<laughs> Bakıyor, kopya mı çekeceğim? <laughs>
Başak utansan.
30 saniyeniz dolmak üzere. Arkadaşlar biraz hızlanın.
Kaç? 30 saniye doldu.
30 saniye doldu.
Boyama da var içinde daha ha hızlı.
Evet. Hepsinden puan aldık.
Ama Can iyi gidiyor.
Aa, ben niye konuşuyorum?
Niye konuşuyorsun sen?
Özür dilerim.
<laughs> Bu turu Can alır gibi.
Affedersiniz.
Hadi bakalım.
Orada durma. Orada durma, seni görüyorum. Hulk ezer.
Efe gel çiz desek çizmezsin ben. Aa Rüya da geldi.
Geliyor, öbürleri de geliyor. Orada gelmek üzere, kaçın.
Ben size göstereceğim.
Evet bakalım. 1 dakikanız doldu. Başak ne yaptın öyle ya?
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Rüyayı çağırsaydım daha iyiydi. Bu ne Başak? Sana güvendim bir de.
Hadi Can, hadi, hadi, hadi.
Ya ama çok zor bu.
İyi de bu adamın ağzı, gözü, burnu yok mu ya? Hayalet gibi.
Hulk şu an acı çekiyor bakın.
Tuvalete gelmiş.
Evet. 1 dakika 18 saniyeniz doldu. Son 40 saniye.
Hadi bakalım.
Erken bitirene bir şey yok mu mesela?
Sen hele bir bitir de biz onu görelim. <laughs> Dua edeceğiz, merak etme. Son 30 saniye, 15 saniyede saymaya başlayıp sizi gereceğim.
Nasıl ya?
Can her şeyi yaptı, kaslarını bile yapıyor. <laughs>
<laughs>
Bakalım son 40 20 saniye.
Son 40-20 saniye ne kızım? <laughs>
Ay bir dakika.
Nefesim gitti be. Aa, bu da.
Hadi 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 hadi.
Son 10 saniye. 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
8, 7, 6, 3, 2, 1.
Kapa kapa sen kapa.
Tamam, bitti.
Kapa sen. <laughs> Sen kapat. <laughs> Durdurdum arkadaşlar bu arada.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bu çok affedersin böyle sinirli gibi değil de hani böyle
Mutsuz çöp adam. Hulk'u gösteriyorum.
hani böyle şey gibi. Popişimi der gibi bakmış bu.
Çevir bakalım. Çevir bakalım.
Bak şimdi. Can'ın yaptığı bu.
Evet.
Bak.
Başak onun donu niye yeşil ya? Mor ya burada donu. Hani gözün de mi görmedi rengini? <laughs>
Ha, bak Can'ınki iyi yani gerçekten. Can'ınki belli.
Kaslarını bile yaptım, kaslarını.
Kaslarını yapmış yani gerçekten.
<laughs>
Puan tablosuna Can 1, Başak 0.
Yüzü de sinirli. Ya yemin ediyorum bak bak ifadeye bak Allah'ını seversen. Böyle hani böyle beğenmez ya.
Bak o ne ifadesi? Bak o ne ifadesi biliyor musun?
Kafamı yiyeyim der gibi.
O şu anki ifadesi. Çünkü kaybedeceğini biliyordu.
Evet ya.
Birinci bu. Can aldı bunda 10 puan.
Ben?
Başak 0 yaz hele.
Başak 0.
Başak'a da 0.
Acı çeken birileri var orada.
Ya normalde istemezsiniz. Şimdi gelmeyin diyoruz diye geliyorsunuz. Ne ilginçsiniz. Ay. Allah ne oluyor?
Koşun! Allah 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 Allah!
Geliyor arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden. Pata.
Ay çok tatlı.
Şunun güzelliğini.
Sen tatlısını bırak çiz.
Sanki tatlı olunca güzel çiziyor.
Başlıyor muyuz? Başlattı mı? Kronometre başladı mı?
Çevirsene görelim.
Çevirdim size kronometreyi.
Hı.
Başlattım.
Başlattım. Evet şöyle.
Buna 1 dakika sadece.
Bir dakika.
Abla 2 dakika.
Bir dakika.
Abla 2 dakika.
1 dakikada çizdin çizdin çizmedin kaybettin.
Abla 2 dakika.
Efe ne yapıyorsun Efe? Aa, Allah'ım sen sabır ver.
Ne oldu?
Bakalım nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Ama dikkatli atıyorsunuz lütfen.
Evet.
Kaç dakika kaldı ver ya? Ay kaç saniye kaldı?
Ablacığım 2 dakika dedim sana, beni delirtme.
Ben moderatörüm, 1 dakika.
Hayır 2.
Vallahi bak Can bitirdi.
30 saniye doldu. Gözlerini falan yapmaları lazım.
Çabuk Can 30 saniye.
Sevimli olması lazım. Yakınlaştırdım size.
Başak sen ne yapıyorsun ya? Can bitirdi neredeyse.
Yemin ediyorum bence yanlış bir oyun seçtim.
Bence de. Çok moralim bozuk benim ya.
Son 1 dakika 20 saniye.
Başak şekerleme çiziyor sanki. Aa.
Başak onun gözleri pembe değil. Yavrum sen ne yapıyorsun?
Aa, buralar beyazdı, dur. Halledeceğim.
<laughs>
Ya of, yemeli içmeli bir oyun olsaydı. Ben bunlarda iyi değilim ki, ben yemekte iyiyim.
Tabii sana yemek ver sen sırf ye.
Çok güzel.
Son 50 saniye.
Bak ya bak yine verdi size ha bir dakika fazladan beni dinlemedi.
Evet, devam ediyorlar. Ya bunun gözleri ne renk? Yeşil yaptı birisi. Birisi gözlerini gitti simsiyah yaptı.
Hayır ya, bende yeşiller var. Dur bir dakika. Aynı ton olmasa da.
Son 40 35 saniye.
Kirpiklerim, kirpiklerim. Bir dakika. Bunu çıkarayım.
Evet, devam. Devam ki. Yapabilene aşk olsun.
Ya of. Çok canım sıkkın.
Bir şey diyeyim mi? Bak ama sana bir şey diyeyim mi? İlk defa sanki Başak'ınki daha sevimli oldu gibi.
Evet kesinlikle.
Sen yapmaya devam et, hemen
Bilmiyorum.
Evet şımarmıyorum.
şımarma. Ama Can'ınkinin de rengi çok güzel oldu ya.
Vallahi
Ama benim rengim şey değil ki, elimde olan bir şey değil ki.
bir ayrıntıya takılmıştım ama o ayrıntıyı yapan var, yapmayan var.
Kim yaptı?
Ya! <laughs>
Ama Tuba sen şey yaptın yani.
<laughs>
Ama hanginizinkini beğenirsen onu yap, onu
Aa, abla kopya verdi.
Ama
söyleyeceğim.
Başak gördün mü, işte böyle oluyor.
orada
Bak hemen gitti kuzenini kayırdı.
Yo yo, ben kiminkini
Kayırdı tabii.
Bırak kayırdı, bırak.
beğenirsem onu söyleyeceğim.
Kayırdın kayırdın Tuba artık şeyim yani.
Bırak.
El kızı muamelesi yapılıyor bana burada.
Yaptın, yaptın.
Ya sen Japonsun, sus sen ya.
<laughs> Aa, bir dakika dur.
<laughs> Ay Japon suratı.
Ana vakit doldu doldu.
Dur. Vakit dolmuş.
Tamam.
Tamam, sen de el kızı yapmayalım dedik ama tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
İkisi de gerçekten şirin olmuş. Başak bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Seninkinin uzaktan çok daha şirin olduğunu düşündüm ama bu pembe çok güzel göstermiş.
Ama bendeki pembe bu.
Abla ama sana bir şey diyeyim mi? Hangi bir dakika çevir.
Bak bir dakika.
Çevir.
Evet.
Çevir.
Hangisi daha yakın?
Hangisi da? Başak ben göremiyorum
Senin bu
Can güzel ama hakkını yemeyeceğim bu sefer onu.
Başak. Vallahi bir de o pembeyi getir.
alakası yok ya.
Keşke bu pembe olsaymış defter.
Bak çizimi evet Can'da daha iyi gibi görünüyor ama renk olarak sende.
Hak yemek yok. Bu puan Başak'ındır. Tebrik ederim.
bakayım bir saniye bakayım ya.
Hayır ya, bakma, bakma resmim.
Bir bakayım ya bir sefer.
Sen bakma bile benim resmim.
Can hiç çamura yatma.
Tamam valla devam.
Hiç çamura yatmayalım. Başak 10 puan. Can 0.
Hadi.
Evet arkadaşlar, sizi çok yormak istemiyorum. Görüyorum ki Başak çok yorulmaya gelemiyor. Çünkü yapamıyor.
Hayır. <laughs>
<laughs> Neyse.
Çok moralim bozuldu benim ya.
Size geçen senelerin en popüler ürünüyle son bir çizim yaptıracağım. Yok son bir değil. Son bir iki çizim yaptıracağım.
Evet.
Bu popiti
Abla ne yapıyorsun ya? Niye reklam yapıyorsun?
<laughs>
Hadi.
belki tekrar moda popitli videolar çok güzel izleniyordu. <laughs> Bu kelebek popiti en
Şu görmüş olduğunuz popit.
Ya ver popiti ya. Sana moderatör diyen. Arkadaşlar bunu çekeceksiniz.
popiti lütfen çiziniz.
2 dakikanız var.
Başladı süremiz.
Süreniz başladı.
Başladı. Sen hani kurşun kalemi çizmeyeceksin?
Sen abla, sen sus abla.
Vazgeçtim.
Sen
Sen moderatör sus denir mi?
sus.
Moderatör sus denmez.
Normalde bu cümle nasıl biliyor musun arkadaşlar? Ablaya sus denir mi?
Ablaya sus.
Ablaya denir mi sus?
Hiç ben abladan girmedim.
Tamam Derya, gözüm görmesin seni.
Moderatöre sus denmez. Moderatör susturur.
Çok kötü ya.
Aa olmaz, hayır hayır,
Nasıl?
Hayır.
değiştirmek yok.
<laughs>
Devam. Devam. Başak sen niye seviniyorsun zaten?
Ne oluyor?
Çiz çiz çabuk çiz. Çiz var, bunu Yazık, o kadar üzüldüm.
Aa.
Bu şimdi bu adil mi bu?
<laughs> Kopya o.
Ama öyle kurallarda öyle almamak yok demedik ya.
Hadi. <laughs>
<laughs> Çiz çiz, tamam hadi, tam yeter bu kadar. Heh.
Can hadi bakalım içini yapabilecek mi?
Sen çizmişsin diye sana vermedik. Yoksa sana da verirdik ya.
Bırak bu işleri be.
Tabii tabii.
Son bir dakika, daha boyamaya geçmediniz hızlan. Başak ya iyi ki çizdin yani. Onu da bedavadan çizdin. Ha boyamaya geç, boyamaya.
<laughs> Ama o zaman Popit
Bak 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 bak, ciğerci önündeki kediye bak bak bak, orada durmuş. Bak kediye bak.
<laughs> Dıdıt dıdıt.
Kedicik.
Diğerlerini saldım.
Ne yapıyorlar?
nereye saldın?
Rüya sen de az numaracı değilsin. Demin diyordun ki ben onları toplamakla uğraşıyorum. Aslında sen burada duruyorsun.
Ama başıma tepkiler ya. Birisi kafama top atıyor. Birisi oradan bana sarılmaya çalışıyor.
Annem neler çekiyorsun?
Birisi bu tarafa gelmeye çalışıyor. Hepsini tutamadım, ben de isyan ettim.
Hadi koş içeri. Hadi canım. Hadi canım benim. Hadi kız. <laughs>
Evet, son 30 saniye Başak.
Ağlama ağlama durma ağlama ağlama.
Başak 30 saniye Başak.
30 mu? Yapma. Yapma, ilk defa
Aa, aa, aa,
Popit olduğu belli değil
yapabileceğim.
aa, aa, aa.
seninkinin. Son 20 saniye.
Nasıl ya?
Vallahi billahi 20, 18, 17, 16, 15, 14, 13,
Evet ya, süre çok kısa.
Yuvarlak çizelim.
12, 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1, bitti. Can alır.
Durdurduk.
2, direkt söylüyorum.
Her türlü.
Her türlü söylüyorum.
Ya Başak bir daha çizme bedavadan ya.
Çünkü Başak, Popit'in zaten en önemli tarafı pıt pıtları.
Önemli olan yuvarlağı.
Sen böyle boyadın boyadın en sonunda gittin koşarken de pıt pıt bir şey yap.
Bir dakika o zaman, bir dakika bekleyin. Başak hadi.
Çok kötüyüm.
Darmadan.
<laughs>
Bir şey, bir dakika, bir saniye. Bir şey söylemek istiyorum.
Başaramazsın. <laughs>
Bir dakika. Popit nerede? Bakın burada mor var. Bir saniye. Bir tane mor görüyor musun moderatör?
Başak şimdi bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Tamam, tamamını bitirememiş olabilirim. Ama şuradaki doğruluğa bakar
Başak.
Arkadaş
mısın?
Yavrum sen zaten bunu da bedavadan çizdin.
tek kanadı yok. Tek kanadı yok, hala buradaki mordan bahsediyor.
Başak, o kelebeği sen çizmedin.
Hayır hayır. Tek kanat yok burada.
Yani bak, kuzenimi koruyorum diye değil.
<laughs>
Ya of ya, of ya. Bittim ben ya.
Evet abla puanlama.
Ben kazandım.
Can tamam, Can tamam.
Ben kazandım.
30 olan kazanıyor. Can 20, Başak.
Ben kazandım.
10.
Son mu?
Hadi annem içeri.
Ya bunları da Rüya'yı kovuyoruz, Efe geliyor.
Buradan
Efe'yi kovuyoruz, Rüya geliyor. <laughs>
bilir miyim acaba ya?
Çevirirsin ya, ben başarırım.
Arkadaşlar son tur. Son tur. Bu turu alan tamam. Bitirdi. Dur bir tane güzel bir şey seçeyim.
Kazanıyor. Anlaştık mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Başak.
Başak.
Anlaştık.
Moralim bozuk ama ne yapayım yani?
Şey diyeceğim Rüya.
Benim dudaklarım için özel üretilmiş bu ruju onlara çizmesi için vereceğim.
Ruj mu?
Bakalım. Tabii neye benziyor? Ruj tabii. <laughs>
Nasıl çizeceğim ben ya?
Başak yeter artık.
Çizeceksin. Sen de onu nasıl çizeceksin?
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Yemin ediyorum cezayı birazdan öğrenince yapacaksın.
Sen de onu nasıl çizeceksin? Bunu nasıl çizeceksin? Çizeceksin işte.
Ay ceza bana geldi.
Evet geliyor gibi sana.
Bak.
Başlattım.
Bak hepinizi susturdum, gördün mü? Demek ki moderatör kimmiş? Ya. Ya gördün mü? Evet canlarım, ciğerlerim.
Bakamıyorum.
Ne yapıyorsun sen?
Ölçü alıyorum.
Ne ölçüsü ya? 20 saniye doldu, tek bir çizgi çizmişsin.
Oo Can çok iyi gitti yalnız ha.
Abla sen de hemen yağlama ballama yapma.
Evet hemen cana şey yapıyorsun ya. Hani zaten moralim bozuk. Daha da boz ya.
Sen ciddiye almıyorsun. Ciddiyetsiz davranıyorsun.
Ben çok ciddiye alıyorum.
Aynen.
Hayır, hiç de ciddiye almıyorsun.
Ne yapıyorsun? Masa mı çiziyorsun orada? Ne yapıyorsun sen?
Hayır ya, bitti bak, bitti, burayı hallettim ben.
Bak camdan baktı öyle yapıyor ha.
Hayır ya. Ölçü aldım az
Gördüm.
<laughs> Ölçü aldı kalemle böyle.
önce. Evet.
Bakayım.
Derya süre?
Süre?
Süre devam ediyor. Süre 1 dakika 10 saniyeniz kaldı.
10 mu?
Oo çok güzel var.
10 tabii. Ne sanıyordun? Harbiden iyi gittin ha. Kardo senin çizim iyi ha.
Yalnız desenler var canım orada.
Bak ne yapıyorlar orada bak.
Alacağım.
Sizi yakaladım.
Şunu şöyle şuraya götüreyim.
Sizi yakaladım minik fare. Gelin buraya. <laughs> Evet son 50 saniyeniz.
<laughs>
Gençler.
Tamam hallediyoruz. Az kaldı.
Bir şey diyeyim mi? Sanki fena gitmiyorsun ha. Boyaman iyi olursa iş yapabilir o.
Gerçekten mi? Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Allah'ım ne olur ya bir tane.
Çünkü bunu kaybedersen oyunu kaybettin demek.
Kaybettin demektir yani.
Yani kaybettin demektir.
Allah bana da kaybettin diyor.
Sen bir şey söyleyeceğim. Ayıp ediyorsun ama.
Niye kaybedeyim ya? Rakibiz şurada.
Ayıp ediyorsun.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi Başak? Gerçekten.
Başak sen kaybettin yani.
<laughs> Sen şimdi nane yemedin mi?
Başak. Bırak Başak. Bırak, boş ver Başak.
Yani hiçbir tabii
Başak o renk ne? Başak onu niye aldın sen?
<laughs> Yanlışlıkla aldım.
<laughs> Ya bu rengi aldı ya. Bu renk ne?
Ya bir şey söyleyeceğim. Neyse söylemeyeceğim. Hiçbir şey söylemiyorum size.
yarışı tabii ki yarıda bırakma, devam et. Umudu kesme demişler ama sen kes yani. <laughs> Bitmiş yani, bitmişsin sen.
Ya çok moralimi bozdular benim ya.
Şampiyonluk kutlaması yapacağız birazdan.
O zaman sana birazdan
Şampiyonluk
Ve cana bak, gölgelendirme yapıyor.
tekrar bir şarkı armağan edeceğim.
Derya.
Ne yapıyorlar?
Bir saniye şuraya bakar mısın Derya'cığım?
kutlama yapacağız. Şampiyonluk kutlaması.
Vay harikasın. Derya cana bak, gölgelendirme Derya bak.
Evet. Biz de havuza kurmaya başlıyoruz.
Aa bitmiş. Bitmiş, kafamı karıştırdınız.
Bitti, bitti. Can kazandı.
Ben kazandım.
Abla. <laughs> Ya ne oluyor ya?
Canım kuzenim.
O zaman bekle Başak.
Aman güzel yavaş yürü aman çok güzelsin güldüğün zaman bakmıyorum sana.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kazananımız belli. Tebrikler.
Gelmelisin my baby maşallah.
<laughs> Maşallah.
Ya çok fena yani böyle.
Derya, şu an bir şey söyleyeceğim.
Skoru söylüyorum.
Gelin çık dışarı.
Yeah.
Haydi.
Yeah.
Çay getir çay.
Ya çok ezdiler beni ya gerçekten.
Skoru söylüyorum. Skoru söylüyorum. Herkes sessiz olsun. 20'ye Bitiyor.
Haydi Hayır, 30'a 10.
Hayır hayır hayır, 30'a 10 bitti.
Yalnız onu 30'a 10.
Hayır.
Ama hayır, sonuncuyu,
Oğlum yazmadık ki.
30'a 10.
son puanı yazmadık.
Sen de bir şey yapma.
Şimdi asıl bombaya geliyoruz Başak.
Cezaya değil mi?
Çocuklar sana ceza verecek.
Cezaya.
Moralimi bozdunuz, tamam mı? Burada üç kuzen oturdunuz, beni dışladınız. Yeteneğim yok diye.
Ben mi? Ben mi? Bu neydi? Bu neydi? Bedavadan sana şekil verdim.
Tamam ne ceza mı? Bir de ceza vereceğim ben ya.
Şimdi Başak o senin bardağındı değil mi?
Bu benim bardağım.
Hadi az, birazcık su kalsın. Şimdi Rüzgar.
Ben içebilir miyim?
Rüzgar
Rüzgar, Rüya,
Rüzgar içme.
içmek yok.
Efe iş başına.
Can
Tamam
Aha Emir de geldi.
kazandı.
artık ya, yeter ya yeter.
<laughs> Ye onu ye. <laughs> Efe şimdi Rüzgar'ı, Rüya'yı, Emir'i alıyorsun. Her biriniz bir parça içecek ya da yiyecek bir şey getiriyorsunuz.
Allah aşkına bak ne olur insaflı da Allah
Kokteyl. Smoothie hazırlıyoruz.
O ananası alabilir miyim?
aşkına.
Hayır hayır ananas değil.
Ananas yok.
Bardağın içine. Smoothie.
Hepiniz portakal suyu koyabilirsiniz mesela.
Koş Rüzgar. Bardağı da götür. Bardağı da götür, smoothie hazırlayın.
Oğlum sakın deterjan meterjan koymayın ha. Aman ha.
Go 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 go. Kahve istiyordu kahve. Hazırlarken kahveyi de ekleyin Danino'yla. <laughs>
İçeriye mi bak? Bir şey sorayım. Bence sen git, kavga çıktı.
Kavga çıktı dur.
Ben giderim de.
Şimdi bak nasıl durduracağım. Evet gençler.
Ya soğuk su olmaz.
Hayır Rüzgar bak bunu değil. Bak şimdi ben size söyleyeceğim. Efe çekil bakayım.
Biz aldık, baksana neler aldık.
Bakayım.
Danino. Ketçap.
Heh evet Danino ketçap içine çok mantıklı.
Danino'yu aldık. Süt.
Süt olmasın süt olmasın. Ya kahve nerede kahve kahve.
Koyduk sütü.
Kahveyi bul teyzeciğim. Kahveyi al. Biraz kahve ekle. Üstüne de su ekleyin.
Su eklemeyelim.
Efe'cim su, o zaman sütü eklemeyin.
Su zaten vardı içinde.
Ama tamam ya sütü harcamayalım. Günah nimettir ya. Su ekle su ekle al.
Birazcık ekledim.
Su ekle kaşık getirin karıştırın tamam.
Salatalık yiyeyim. Ben karıştırabilir miyim?
Tamam sen de salatalık ye.
Smoothie.
Evet ekle ekle ekle.
Ben Tamam yeter.
Ekle ekle. Ekle annem. Tamam Rüya karıştır.
Ben karıştıracağım. Ben karıştıracağım.
Tamam. Ablası o da karıştırsın.
Sütlü kahve gibi oldu.
Heh, karıştır Rüzgar.
Ya bu güzel olmadı ki.
Nesquik yaptık deriz. Anneciğim hadi iç o zaman. Rüya bırak.
Birazcık erik suyu yapalım.
Hayır. Efe gel iç çok güzel olma.
Hayır. Bir dakika verin bir bana.
Gel. Şimdi içeri çağırdığımda gelin tamam mı? Na, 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 na,
O ne be?
Nesquik yap.
na, na.
Kokusuna bak kokusuna.
Kahve.
Bakayım.
İçeceksin. Bak içecek.
Derya normal değil.
Çok güzel hazırladık.
İçeceğimiz şu şekilde ketçap, Danone ve
Ay.
Oy Allah.
de süt karıştırdık. Üstüne biraz su ve de kahve kullandık.
Kahve. Kahve istedin ya.
Sirke var mı içinde?
Sirke var
Sirke var mı? Sirke var.
Sirke var değil mi?
bunda.
Hayır yok ama karışımlar
Hayır.
Ama sirke gibi bir şey
birbirini sirkeye
Hayır,
kokuyor.
dönüştürmüş.
sirke kokuyor bu.
Bakabilir Bir dakika anne.
Başak.
İçeceksin.
Hayır ben bunu içemem.
Anne.
İçeceksin.
İçeceksin.
İstersin.
Ceza yaptı.
<laughs>
Allah aşkına ne olur yapmayın.
İçeceksin.
İçeceksin.
Efe kendi.
İçeceksin.
Dökeyim mi?
Rüya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Efe bir kokla Allah'ını seversen bakayım. Bir bak bir daha bakayım.
Kokladım.
Hadi Başak.
Hadi.
Hepsini.
Hepsini nasıl içsin ya? Deli misiniz?
İçecek. Yutkunduğunu göreceğiz.
Yok canım. Başak bence.
Ben elimi koyayım buradan anlayayım.
Başak.
Tükürme falan yok sakın.
Tükürme yok.
Başak tükür kaç.
<laughs> Bence kusacak.
Ay işte yazık garip. Koş koş.
Gel buraya, kaçma. Seni üçkağıtçı seni. Evet, videoyu bitirebiliriz.
Ben bir tadına bakacağım.
Bunlar koklayamıyor bile.
Bir dakika, Rüya tadına bakacak.
Nasıl içsin? Rüya. Rüya.
Rabbim bu neydi? Ay!
Koştu koş.
Herkes yavaş yavaş ölmeye
Bir kaşık iç.
O kadar kötü bir tat ki yani böyle
başladı.
Aa,
Ay tüylerim diken
bütün
harbiden tüyleri diken.
diken oldu.
hücrelerim şu an.
Herkes yavaş yavaş ölmeye başlıyor.
Kus annem içmeseydin hadi bence de.
Evet.
Ben niye kendi yaptığın zehri tadıyorsun?
Videoyu artık bitirebiliriz cezamızdan sonra.
Sirkeyle kahve karışımı gibi bu.
Ay.
Ben videoyu bitiremeyeceğim. Sen bitir, kusacağım yoksa.
Arkadaşlar, galibiyetimi izlediniz.
Lay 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 lay.
Bak bir şey sorabilir miyim?
Bak Emir'e bakın Allah aşkına.
Bak herkesin bakın haline, bir de Emir'e bakın.
Bak Emir'e bak.
Emir ne yapıyorsun oğlum?
Salatalık yemeye başlıyor.
Canım.
Ha.
Üzülme sen. Sen gönüllerin kazananısın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ben kazandım. Bundan sonraki oyunlarda da ben kazanacağım.
Evet.
Şu an midem bulanıyor. Her şey yoluna girecek.
Şaka şaka.
Biraz sonra toparlanacağız arkadaşlar. Biz küllerimizden yeniden doğmayı iyi biliriz.
<laughs>
Artistlik yapma.
Halledeceğiz.
Kursa gidecek ama halledecek bu işi.
Resim konusunda yeteneksiz olabilirim ama çok yetenekli olduğum konular var. Mesela bilmiyorum bak şimdi. <laughs>
<laughs>
Havuz nerede?
O zaman herkes başlasın. Bye bye happiness.
Bye bye.
Bye bye life.